Birazdan göstereceğim FNAF oyunları tamamen virüslü. Ve bu virüslerden ilki, bakalım nasıl bu virüsü kapıyormuş bu arkadaş. Five Nights at Freddy's, Sedis falan filan. Ransomware diyor. Ransomware'in ne olduğunu söyleyeyim, böyle virüs yani kısacası. Baya eski videoya benziyor. Windows 7'den çekilmiş ve yani aynı eski YouTube videoları gibi şey. Not defterine yazıyor. Merhaba herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün FNAF 1'in bedava versiyonu bunu. Evet, FNAF 1'in bedava versiyonlarını aradığınızda bu tarz virüslerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu yüzden aramayın sakın. Bakalım bu arkadaş ne bulmuş, ne görecek. Diyor ki I will provide a link to, hani açıklamaya linkini koyacağım diyor. Bakalım koymuş mu? Yok, link yok açıklamada abi, bakalım. Gerçekten virüs yakalayıp yiyecek mi bakalım, nasıl olacak? Hep beraber biz de göreceğiz. Brofist falan diyor. Baya eski bir video gibi, aynı PewDiePie'in şeyine benziyor. Evet, kapattık Nyan Cat müziğini ve oyunumuzu açıyoruz abi. Şu sağdaki şeyi hatırlayanlar var mı? <laughs> Aha, bedava versiyon. FNAF 1'in bedava versiyonu. Dur bakalım. Ne olacak? Bu ne oğlum? Five Nights at Freddy's Sedis. İşte bedava versiyon indirirseniz böyle olur. Bakalım bir play diyelim abi. Bu ne, Freddy'ye bak. Bir ayarlar var. Çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor gibi. Evet, çalışmıyor. Ayarlar çalışmıyor. Oyunu açalım peki, tamam. Aha. Ne zaman isin? Bu ne oğlum? Bu ne abi? Abi işte bedava versiyon indirirseniz böyle olur. Freddy'ye bak. Aga Freddy'ye bak, bu ne? <laughs> Kameralar niye ters? Kameraların hepsi ters. Ve ofis çok karanlık. Niye bir tane animatronik var? O da Freddy. Dur bakalım, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bu oyunları sakın aramaya çalışmayın. Bu video zaten, video izliyoruz. Ne oldu? Show smalls bir şeyler diyor. Zaman, love. Abi ne oluyor şu an? Ben FNAF 1 oynamak... Ben sadece FNAF 1 oynamak istedim. <laughs> Levit 106 38. Do you want... Abi ne diyor? Çok hızlı geçiyor. Arkadaşlar bu arada 1 milyon abone ol. Oyun çöktü. Aa, ekran gitti. Arka plan gitti. 1 milyon abone olduk arkadaşlar bu arada. Abone olmayı unutmayın. 2 milyon için. Bilgisayar kapanıyor kendi kendine şu an. Kaydın otomatik kapanması lazım ha bilgisayar kapanıyorsa. Yani şu an Windows 7 bilgisayarım kapanıyor, evet. Şu an bunu görüyoruz ve kapandı. Geri açılacak mı? Geri açalım abi hemen. <laughs> Dur bakalım ne olacak, merak ediyorum. Aha, açıyoruz, tamam. Abi peki kayıt programı nasıl Windows'un bu açılma kısmında çalışıyor? Bunu öğrenebilir miyiz acaba? Evet, Windows 7'nin klasik ama görüntüsü klasik ama bu bayağı bozulmuş. Şuna bakın, görüntüler bozulmuş. Şu an virüs yedik abi. Bedava FNAF 1 indirmeye çalışırsak böyle olur. Bak açılıyor. Sese bak. Düşünsenize bilgisayar açılınca bu müzik geliyor arkadaşlar. Bu ses geliyor, çok korkunç. Aha. Aa, al işte. Evet, bu ransomware'lerin olayı bu arkadaşlar. Hani bir şey yapmazsanız işte ne bileyim bilgilerinizi vermezseniz ve ne bileyim ödeme yapmazsanız bilgisayarınız bir daha açılmıyor. Bak ne diyor? Şu suçu işledin diyor. Ne yaptığını biliyor musun? Arkadaşlarımızdan çaldın bir şeyler diyor.
Dedicated stealing for, yani oyun hani bedava indirdik ya, o yüzden de bak bir saatin kaldı diyor. Dosyanı geri almak için diyor. Bak 1.3 işte bilmem ne bilmem ne işte Bitcoin yolla diyor bu alttaki şey diyor ve bu şekilde geri al diyor. Buradan kopyalayabiliyorsunuz. Böyle bir mesele. Ransomware'lerin olayı bu arkadaşlar. Bunun fan-made oyunları falan vardı ama indirmenizi ben tavsiye etmiyorum. Gerekirse ileride bakarız, bir yayında oynayabiliriz. Şimdi sonraki virüse geçelim. Yine bu virüs de arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in bedava bir versiyonlarından biri. Sakın bedava indirmeye çalışmayın. Bir aralar internette vardı arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in bedava hali. Aha bu ne lan? Five Nights at Free Edition. Oğlum bu ne? Aç oyunu, aç aç. Abi görüntülere bak. Bu ne oğlum? Oyuna şöyle girdi. Abi niye tost makinesi oynuyormuşum gibi. Kapat Phone Guy'ı, kapat. Görüntülere bak. Her şey değişik. Bak Phone Guy'ın sesi değişik. Phone Guy sanki can çekişiyor. Sağ üstteki saatin şeyi değişik. Ben ne yapıyorum? Ben çakma bir FNAF indirdim sanırım. Bu arada bu tarz videoları izlemeye devam etmenizi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. 2 milyon abone için. Ve daha fazla izlemeniz için. Abi kameralar niye böyle? Diğer kameralara tıklayabilir miyim ya? Şuna bak. Abi görüntü görüntü çok. Hepsi gitti. Geliyorlar. Vallahi geliyor. Kameralar niye değişmiyor? Kameralar niye değişmiyor? Kamerayı bir indirelim abi, yoksa gelecekler bence. Bence gelecekler. Evet. Chica'nın jumpscare'e bakın. Korkmadım ama yani açıkçası bedava FNAF filminin önüme bu çıksaydı korkardım. Şuna bak. Bulacağım falan diyor. Oğlum çocuk mucuk var şurada, şuna bak. Abi gerçekten korkunç. Bunu şöyle düşünün. Bir akşam FNAF oynamak istediniz, tamam mı? Kendinize bir challenge yaptınız ve paranız yok. Bedava indirmek istiyorsunuz. Bedava indirme yerini arattınız ve önünüze bu oyun çıktı abi. Gerçekten bu korkunç kısmı bu. Ve bir mini game. Sesler çok bozuk bu arada. Biz ne topluyoruz oradan ya? Dur bakalım abi. Alalım abi onu, ne yapıyorsun? Şu şeyleri alsana. Pizza mı o ne? Bir şey fırlatıyoruz. E şunları toplayalım hızlıca. Bu arada ata da biliyoruz üstüne bak. Cupcake atıyoruz sanırım. Niye olmadı? Bir şeyler oluyor. Ben anlamıyorum. Şu an çok garip bir oyun. Bir mini game. Üstüne atıyoruz, bazen işliyor bazen işlemiyor. Sayacak mı? Saydı. Onu da say. Aha ne diyor? Go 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 diyor. Abi çok garip lan oyun. <laughs> Arkadaşlar virüs yemeyin sakın. FNAF'ın virüslü versiyonları çok korkunç. Abi ne yapıyorsun? Üste çıksana. Niye aşağı iniyorsun ki? Sen ne gerek var? Bu aşağı inmene ne gerek vardı şu an? Çık abi şu sol üste. Çık abi serisinden. Heh. Şimdi zıplamalı mini game'e geldik. Çok iyi. Atla abi oradan. Bak error diyor. Bozuluyor. Oyun bozuluyor. Mini game'e bak. Bu arada FNAF'taki mini game'ler şöyle olsa daha korkunç olmaz mıydı? Daha korkunç olmaz. Aşağıdakini unuttuk abi. Aşağıdakini anlatalım bir tane. Daha korkunç olmaz mıydı mini game'ler şöyle olsa? Ama hiçbir şey de anlaşılmıyor. Aha şey açıldı aşağıda, şalter. Yol açıldı abi, atla aşağıya. Abi aşağı atla. Bozuldu. Oyun bozuldu şu an. Abi şu aşağıya atlayacaktık. Freddy'nin jumpscare'e bak. Freddy'nin tipi de değişmiş arkadaşlar. <laughs> Abi ne olacak? Aha ne diyor? Oh no. Abi şuna bak, dur ses azmış. Oğlum çok korkunç. Şöyle bir şey çıksa var ya kaybettiğinizde çok korkunç. Evet buradan anlayacağımız şey şu: FNAF'ın bedava versiyonlarını sakın indirmeyin abi. <laughs> Bunu anlayabilirsiniz bu. Şimdi FNAF 1'in bedava versiyonu, şimdi FNAF 2'nin bedava versiyonu. Bu da bir virüs. Bakalım nasıl bir virüsmüş. İzleyelim. Oo. FNAF 2 bedava edition. Bu biraz daha gerçekçi girişi. Ama arka plan bir tık bozuk. End 3 life diyor. End 3 life ne demek bilmiyorum. Aa sonda bozuk. Stingray mi lan yoksa bu? Bu ne oğlum, kameralar nerede? Stingray mi acaba bu? <laughs> Ne oldu oğlum? Kameralar falan bu yok yani. Görünmez kamera. Şuna bak. Aha geldi. Withered Boy, Withered Freddy.
Şuna bak. Abi kamera mamera niye gözükmüyor? Geldi bak, birileri geliyor. Maskeyi taktık. Bozuluyor maske. Ne diyor? It had booted me out the game. Beni oyundan dışarı attı diyor. Devam edelim abi. Tekrar oynayalım. Bu nasıl bedava edition ya? Bedava versiyon. Bu virüs değildir ya bence. Normal bir oyun. Bir daha başlayalım abi. Niye böyle başladı? Ara sahneyle başlamıştı az önce. Ne yapacağız? Kafamızı yandan sağdan sola, soldan sağa. Freddy'ye bak, Freddy izliyor bizi. Sağda da Bonnie mi var abi, ona bakabilir miyiz serisine? Yani şu normalde de böyle şeyler var ya oyunda. Hani normalde gerçekten böyle kafamızı çevirip böyle cutscene var. Bunu aslında böyle olsaydı, bu şekilde gözükseydi daha korkunç. Evet, böyle gözükseydi daha korkunç olurdu gerçekten. Bu ne oğlum? Çok korkunç. Bu arada burası al işte. Bak diyor ki aptal diyor, Scott Games'ten korsan oyun indirmek diyor illegal diyor. Hani bunu bedava oynamanın bir ihtimali yok diyor. Paranı ver diyor, yoksa bilgisayarın bende diyor. Bir günün kaldı diyor işte. Ransomware'ın olayı bu arkadaşlar. Ransomware'ler böyle yani, böyle de virüs vardı önceden gerçek hayatta. Ve evet, bir nefes sesiyle korkunç gerçekten. Ve şimdi de Sister Location FNAF 5'in ransomware'ini, virüsünü göreceğiz. Bakalım. Kulakları, ay kulakları dikkat et diyor dedi. Ve bu ses geldi. Sesi biraz kıstık. Orada bir ay dedik. <laughs> Ne oluyor şu an? Bas şu start artık. Heh tamam. Birinci gün gece. Birinci gün. Aa bu sesler ne? Bu adam niye bu sesleri o kadar? Oyunun sesleri bozuk. Bu arada bu da aslında korkunç. Bunu akşam oynadığınızı düşünün. Veya bu videoyu akşam mı izliyorsunuz bilmiyorum. Bunu gecenin köründe izleseniz arkadaşlar daha korkunç olmaz mı? Abi bu ne? Kulağımız sağır oldu. Tamam reis, anladık. Oyunun ışıkları mışıkları her şey bozuk abi. Şurada aslında iki tane beyaz nokta gözüküyor, daha korkunç olabilir. Oyun donuyor muhtemelen abi. Çünkü bak dona dona geliyor. Şimdi klavyeye bir şey yazmamız lazım. Şu seçelim abi şuradan. Y var mı Y? Ben mi körüm? K, R, P. Tamam. Okey. Abi tamam reis, kulağımız sağır oldu. Kapı açıldı hadi. Oyun valla patates makinesinden mi oyun? Nereden oynuyoruz? Bu ne ya? Funtime Freddy'ye bak. Ne oluyor Funtime Freddy'ye? Bir şeyler oluyor. Bu nasıl bir FNAF? Abi gecelerden gecelere atlıyoruz. Abi bu ne? Görüntülere bak. Bu oyun kafayı yemiş abi. Ve ne olacak? Sonunda ne olacak? Ne oluyor lan? Save as yazıyor. Bir onu okuyamadım. Öncesini okuyamıyorum. 1, 2, 10 bir şeyler yazıyor da anlamadım orayı. Aa kapatıldı bilgisayar. Windows XP'de oynuyormuş eşek. Windows XP FNAF kaldırır mı abi yani? <laughs> Windows XP'nin FNAF kaldığını ilk kez duyuyorum. Mesaj geldi bak. Ben de mi eklendim yoksa? Korkarak bekliyoruz şu anda. Aha 45 dakikan var. Bu bak kaç dolar gözükmüyor da bilmem kaç dolar ödemen için 45 dakika var, yoksa senin bilgilerini çalacağız diyor. Evet. Ransomware'lerin olayları bu arkadaşlar. Ransomware'ler normal böyle klavye falan değil, bilgisayarı kilitliyorlar ve para ödemenizi istiyor. Para ödemediğinizde de bilgisayarı tamamen kilitliyorlar. Aha son bir tane daha buldum arkadaşlar. Bu manyak gibi gözüküyor. İzleyelim bir. Sonuncu bu ama Çok iyi gözüküyor. Hikayeyi anlatayım. FNAF oynuyordu. FNAF oynamak istedim. Markiplier'dan FNAF'ı gördüm ve FNAF'ı indirmek istedim. Bir baktım ki Steam'de param yok. Ve ben de oyunu bedava indirmek istedim. Yazdım, arattım oyunu ve bilmem ne HD oyun bulma APK TR isimli bir siteden, oyun indir club falan değil, Toprak Koç'tan falan değil, baya no name bir siteden indirdim oyunu ve oyuna girdim. Hikaye bu. Ne oluyor lan? Bu ne? Sub Ice ne yazıyor orada? Kyo Karaoke ne diyorsun lan? Ne yazdığını anlamadım. Alt yazı da yok. Oyuna ne oluyor şu an? Avup. Abi neyce bu? Hain yazıyor. Bu hain mi? Hain bu ne ya? Yani hangi dil reis bu? Bak AAP Logan Seçore Karane Main Gaten. Abi ne? Carl Johnson mı yazıyor? Kara bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Anlamı. Ben FNAF oynayacaktım, bu ne? A is neyce mesela bu? Bunu anlamamız lazım. Bu neyce? Bu ne, Fince mi kardeşim? Bu ne, hangi dil ya? Bak bir şeyler diyor. Ne diyorsun lan manyak herif? Bir bakalım, birileri yazmıştır belki. Morse kodu mu bu, ne kodu? Aha ne oluyor, gidiyor. Aha. Arkadaşlar oyuna girdik sanırım. FNAF böyle bir oyun. Ama ben Markiplier'de izlediğimde böyle değildi oyun. Markiplier'de izlediğimde böyle değildi oyun. Bir kafamızı çevirebilir miyiz abisi? Eyvallah reis. Yadi Tarnae ise abhe nahin. Abi neyce mesela bu? Sen şu an büyü mü yapıyorsun bize? Onu da söylersen reis. Bak ağır Muhammed. Muhammed Mare Mere sağ. Ne bu? Neyce, Arapça mı? Ağır Muhammed yazıyor. Ne oluyor lan? Aga adam. Abi ben ne bu, ne, hangi oyun bu ya? Ya hay vahtıhan, bunu çevireceğim lan, dur. Hintçeymiş. Teşekkür budur. Eyvallah reis. İzlediğimiz için teşekkür etti sanırım arkadaşlar. Ya iyi yönden bakmamız lazım. İyi yönden bakmamız lazım. İzlediğimiz için teşekkür etti muhtemelen bize. Hintçeymiş bu arada. Plierte by Kia Kia. Aynen. Yes, alright bro. Aha ne oluyor? Patladı, oyun patladı. Ne oluyor şu an? Bu ses hiç iç açıcı değil. Tum muşe mabin chuodoge. Amin. Ne oldu lan Freddy'ye bak. Bence korkunç oyunlardı yani. Aralarında bir dandikler de vardı ama korkunçlar da vardı. Şimdi şuradaki video FNAF Interview serisine devam ettiğimiz bir yıl sonra FNAF hikayesi tarzı bir şey. Böyle animasyon hikayesi. İzlemek için buraya tıklayın. Daha fazla bu tarz video için de abone olmayı unutmayın. 1 milyon olduk. O zaman kendinize bakın, bu videoya tıklayın. Görüşürüz.